Zehracığım, planımızın ikinci aşaması.
Planın işe yarayacağından emin misin?
Aşk olsun Zehracığım, yani bugüne kadar yaptığın planların hepsi tıkır tıkır işledi. Sen hala sorguluyorsun tatlım.
Ne var bunların içinde? Selin.
Efendim canım.
Ziya Hoca'yı fularla mı etkileyeceğiz?
Ay Zehra. Canım biraz o kullanım hatası oldu. O fular değil. Şöyle yapıyorsun tatlım. Eşarp.
Şaka yapıyorsun.
Nasıl?
Çok güzel. Yakıştı mı?
Vallahi on numara oldu. Bak dur dur, başka renkleri de var bunun. İşte bu renk seni açacak Zehra.
Hı. İşte. Ziya Hoca merhaba. Dur.
Olmadı mı?
Oldu da bak şu çok yakıştı. Tak şunu bir aynaya baksana onu takıp. Oldu mu?
Vallahi güzel oldu. Şunu da yapalım.
Böyle
Çıkar çıkar çıkar.
Bak bakayım. Bak böyle bağlayınca daha güzel oluyor.
Ulan bu Hicabi ne biçim bir çocuk ya. Evlat olsa sevilmez. Soru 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 soru. Beynimi yedi namussuz.
Hocam! Hocam! Ho- hocam ben de size geliyordum.
Hayırdır inşallah Seval Hanım.
Hocam, bana bir muska yazar mısınız?
Muska mı?
Evet hocam. Namık'tan başka türlü kurtulamayacağımı anladım. Başıma bela oldu hocam. Ne olur.
Ulan hoca. Ulan hoca. Benim Seval'ime he. Geberteceğim ulan seni.
Acele et Zehra.
Ay tamam geliyorum Selin.
Bak unutma, her şey konuştuğumuz gibi.
Ay anladık Selin, anladık.
Evet Seval Hanım.
Hocam, başka çarem yok.
Hocam biz de sizi görmeye gelmiştik.
Hayırdır inşallah. Sizin derdiniz ne hanımlar?
Hocam bize bir muska yazar mısınız?
Muska.
Evet hocam.
Ee, işlerimizde uğursuzluk var da.
Adamda şeytan tüyü var abi baksana. Bütün kızları mıknatıs gibi çekiyor ya.
Ben ona şeytanı da tüyü de soracağım birazdan görürsün sen.
İlk önce ben geldim. Herkes sırasını bilsin. Hoca ilk önce benimle ilgilenecek değil mi hocam?
Hocanın duası herkese yeter. Lütfen kavga etmeyelim.
Hanımlar, hanımlar. Lütfen boşuna tartışmayalım. Zaten ben muska falan yazmıyorum yani. Hayırlı günler. Ne oldu? Sahte evliliğe bile hayır derken şimdi olsun diye taklalar atıyorsunuz küçük hanım.
Abi ne yaptın sen ya?
Ah, ya, çok acıyor. Ah, ah. Ambulans bul, bir şey bul.
Tamam.
Götür beni hastaneye.
Abi tamam çağıracağım. Bir şey söyleyeceğim. Uğraşmayalım artık şu adamla ya. Bu adam okumuş. Namık abi yeter.
Ah.
Zehra niye koşturuyorsun?
Muska dedin, getirdin bizi, adama rezil olduk. Kim bilir nasıl gülüyordur arkamızdan.
Canım olaya iyi tarafından bak.
Neymiş canım iyi tarafı?
Adam üfürükçü çıkmadı işte.
Sen üfürükçü çıktın ama. Gülme.
Bak, bak yine hala koşturuyor. Kızım ayağımda topuklular var.
Bir kez daha. Tedavi sonuç vermiş. Hiçbir şey yok.
Hepsi sizin sayenizde doktor hanım. Çok şükür.
Bir saniye. Bu senin için. Bu da senin için.
Teşekkür ederim.
Yapmayın doktor hanım. Zaten çok mahcubuz size karşı.
Ne münasebet. Ben görevimi yapıyorum. Ufak tefek hediyeler aldım mahalledeki çocuklara. Bunlar da İsmail'le Ayşe'nin hakkı.
Biz size olan hakkımızı nasıl ödeyeceğiz acaba?
Lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben de büyüyünce doktor olacağım.
Peki tamam. Şifa olsun.
Sağ olun. Buyurun hadi bakalım.
Hay babanın soyuna senin be. Böyle motor mu kullanılır? Doktor hanım, iyi misiniz? Ya böyle motor kullanılmaz ama ya. Yardım edeyim.
Ee, zahmet etmeyin, ben hallederim.
Yok yok, olur mu öyle şey?
Sanırım duymadınız, ben hallederim dedim. Lütfen işinize bakın.
Tamam, tamam ya. Bir şey yok.
Abi bırak ya. Anne, anne, abime bir şey söyle.
Mızmızlanma, oyun oynuyoruz.
Kulağını koparacaksın.
Bırak o zaman.
Bırakmam.
İnatçı keçi.
Üzülme. Üzülme abicim. Bak sen kazandın. Çoğu sende kaldı.
Ama kulağı koptu.
Merak etme. Düzeltirim ben onu. Canım kardeşim benim.
Hadi bir daha oynayalım.
Betül? Ben de sana bakmaya çıkmıştım kızım. Nasılsınız hocam?
Ee, iyiyim, sağ olun.
Afiyettesinizdir inşallah.
İyi, iyiyiz, iyiyiz. Motor buradan geçerken Betül Hanım'a böyle bir çarpar gibi olunca poşetler de aldı. Ben de yardım edeyim dedim.
Ah, çok teşekkürler hocam. Nasılsın kızım, iyi misin? Bir şey yok ya. Hocam eğer müsaitseniz size bir çay ikram etmek isterdim. Kurabiyeleri de fırından yeni çıkartmıştım.
Ee, yok, sağ olun. Şimdi acil gitmem lazım benim.
Peki hocam, peki.
Tekrar geçmiş olsun.
İyi günler. Ay kızım senin de şu Ziya Hoca ile bir türlü yıldızın barışmadı. Ya şu adamdaki kibarlığa bak. Hadi gel. İyi misin sen?
Haydi Allah kabul etsin.
Hocam vaaz verir misiniz?
Ee, biraz işim var Halil Efendi ya şimdi.
Kırmayın bizi hocam. Geldiğiniz ilk gün verdiğiniz vaazın tadı damağımızda kaldı.
Zaten o günden sonra bir daha vaaz vermediniz hocam.
Evet hocam, lütfen kırmayın bizi.
Şimdi işim var Oğuz Bey. Başka bir zaman inşallah.
Hocam ne iyi olur. Kırmayın bizi.
Peki. Buyurun, buyurun. <clears throat> Ee, evet muhterem cemaat. Bugünkü vaazımızda da şu konuya değineceğiz.
Bir kitaptan çok sevdiğim bir paragrafı bir not defterine yazmıştım.
Sevgili cemaat, bu defter benim hayatımda çok önemli bir yer tutar. Bu defter bana çok saygı duyduğum bir hocamdan kalmıştır.
Medine'de bir bayram sabahı. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sokakta oynayan çocukları görür. Aralarında bir çocuk vardır ki diğer çocuklardan ayrı bir yerde duruyor ve ağlıyordur. Sevgili Peygamber Efendimiz, çocuğum seni böyle ağlatan nedir diye sorar. Çocuk, efendim herkesin annesi babası var ama benim yok diye cevap verir ağlayarak. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz çocuğun başını okşayarak, evladım ister misin babam ben, annen Ayşe, ablam Fatma, Ali de amcan olsun der. Çocuk sevgili Peygamberimizin gözlerine sevinçle bakarak haykırır. Sizi şimdi tanıyabildim ey Allah'ın Resulü, nasıl istemem der. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatına kadar yanından ayırmadığı bu çocuk bir gün sokakta şen şakrak oynarken arkadaşları ona der ki, sen daha önce hep mutsuzdun, ağlayıp duruyordun. Şimdi ne oldu da böylesin diye sorarlar. Çocuk, daha önce yetim ve öksüzdüm.
Şimdi Peygamberimiz babam, Ayşe annem oldu. Fatma ablam, Ali de amcam oldu cevabını verir. Ve bütün çocuklar imrenerek keşke biz de senin gibi olsaydık derler.